Dostum, içindeki o bitmek bilmeyen monoloğu duyuyorum. O üç acil durum tekniğini denedin, belki bir an için ses kısıldı ama sonra yine aynı tını. Sakın yanlış yolda olduğunu düşünme. O basit yöntemler, sistemdeki ani bir dalgalanmayı düzeltmek içindi. Asıl mesele, beynin derinlerine işlemiş kronik düşünme alışkanlığını dönüştürmek ve modern yaşamın biyolojimize ihanetini telafi etmek. Aslında, sen farkında olmadan her gece beyninin en değerli anını çalıyorsun, uykuya geçiş anı, o hipnagojik safha. İşte o büyülü eşik, Dali ve Edison gibi isimlerin yaratıcılık için bilinçli olarak kullandığı bir kapıydı. Onlar, uykuya teslim olmak yerine, bu anı fikirlerini yakalamak için bir ağ olarak kullanıyorlardı. Sen telefonun o mavi ışığına maruz kaldığında ise bu kırılgan an, adeta bir çekiç darbesiyle parçalanıyor. Oysa yatağının başucunda duran, loş kırmızı bir ışıkla aydınlanmış bir defter, en sadık müttefikin olabilir. Gelen o geçici, uçucu düşünceyi yakalayıp not aldığında ve başını yastığa geri koyduğunda, beynine net ve güvenli bir mesaj verirsin: görev tamamlandı, şimdi dinlenme vakti. Bu, zihnin için bir kapanış ritüelidir. Fakat sadece zihni ikna etmek, bu savaşın yalnızca yarısı. Kronik uykusuzluğun vücudunda tetiklediği mekanizmalar, hayat kaliteni aşındırmaktan çok daha ötesini yapıyor. Bu, varoluşsal bir sağlık meselesi. Uyku, beynin kendini nörotoksik proteinlerden Alzheimer'la bağlantılı amiloid beta gibi arındırdığı tek andır. Glymphatic sistem adı verilen bu özel temizlik mekanizması, esas olarak derin uyku sırasında faaliyete geçer ve günün birikimini temizler. Sen az uyuduğunda, bu toksik atıklar birikir ve ilk darbeyi hafıza fonksiyonların ile odaklanma yetin yer. Sabah kalktığında zihninde hissettiğin o bulanıklık, aslında beyninin dünün çöpüyle dolu bir depoya dönmüş olmasındandır. Daha da derine inersek, uykusuzluk seni görünmez bir hayatta kalma moduna sokar. Bu durumun en belirgin yan etkileri, nedensiz kilo alımı ve diyabet riskidir. Bu senin iradenin bir zaafı değil, tamamen hormonlarının sana oynadığı biyolojik bir oyundur. Yetersiz uyku, açlık hormonu grelini fırlatırken, tokluk hormonu leptini baskılar. Beynin, sürekli olarak, hemen yemek ye, enerji depola, alarmı verir ve sen kendini bu dürtüsel açlığa karşı koyamazsın. Bu hormonal kaos, zamanla insülin direncinin temelini atar, seni bir kısır döngünün içine hapseder. Tüm bu karmaşanın arkasındaki baş düşman ise biyolojik saatin, yani sirkadiyen ritmindir. Beynindeki epifiz bezinden salgılanan melatonin, mutlak karanlıkta tetiklenir ve vücuduna, gecenin geldi, güvendesin, şimdi onarım zamanı, komutunu verir. Ne yazık ki modern yaşamın en büyük ihanetlerinden biri olan yapay mavi ışık, retinandaki özel hücreler tarafından yakalanır ve beyne, dur, hala öğle vakti, tetikte kal, mesajı iletir. Sen kendini fiziksel olarak yorgun hissetsen de, biyolojik olarak sistemin uyanık ve alarm durumunda kalmaya devam eder.
Bu biyolojik ihanete karşı koymanın tek yolu, uyku hijyeni denen sistemi hayatının temel taşı yapmaktır. Yatmadan en az 90 dakika önce tüm dijital ekranları karanlığa göm. Okuma veya not alma ihtiyacın olursa, melatonin salınımını en az baskılayan kırmızı veya turuncuya çalan loş bir ışık kullan. Ayrıca yatağını sadece uyku ve mahremiyetle özdeşleştir. Çalışma, yemek yeme, hatta sosyal medyada gezinme gibi faaliyetleri yatak odanın dışına taşı. Beyin, bağlamsal çağrışımlarla çalışır, yatağı sadece uyku ile eşleştirdiğinde, oraya her yattığında otomatik olarak uyku moduna geçişi tetiklersin. Nihayet, en önemli adım kontrolü bırakma sanatını öğrenmektir. Uyku, zorla ele geçirilecek bir hedef değil, doğru koşullar sağlandığında kendiliğinden gelen bir sonuçtur. Bu teslimiyet sürecini başlatmak için 4 ila 7-8 nefes tekniği, saniyeler içinde vücuduna, tehlike geçti, rahatla, emri veren en güçlü silahtır. 4'ü sayana kadar derin bir nefes al, 7'ye kadar tut ve 8'e kadar sayarak ağır ağır, tüm stresi dışarı üfler gibi ver. Bu ritmik egzersiz, kalp atış hızını hemen düşürür ve parasempatik sinir sistemini yani dinlen ve sindir modunu derhal devreye sokar. Ve eğer yatakta 20 dakikayı geçtiğin halde uykuya dalamadıysan, diretme. Hemen kalk, loş ışıkta sıkıcı bir kitabın sayfalarına bak. Zihnin ve beden uyku sinyalini gönderdiğinde, ancak o zaman yatağa dön. Bu disiplin, beyninin yatağı, uyanıklık ve endişe ile değil, sadece huzur ve uyku ile bağdaştırmasını sağlar. Unutma, bu bir savaş değil, bir barışma sürecidir. Işığı, nefesi ve zihinsel disiplini bir arada kullanarak, biyolojini modern dünyanın gürültüsünden arındırıp, o derin ve onarıcı uykunun sessiz krallığına geri döndürebilirsin. Bu, kendine verdiğin en değerli söz olacak.